Dostlar. Bugün Cante'yi inceleyeceğiz. İlk önce alıcılarına bir göz atalım. Bir aylık alıcılar arasında BOFA ön plana çıkıyor. Ciddi bir alım yapmış. Takasında da aynı şekilde BOFA, İş Yatırım, Vakıf, City takası güzel toplanmaya devam ediyor. Bilançosuna bakalım. Bilançosu kötü biraz. Evet, bedelliye başvurmuş. %42 oranında onay bekliyor. Bir grafiğine bakalım. 1.41'den alış fırsatı vermiş Cante. <clears throat> Burayı destek haline getirmiş 1.40'ları. Oradan sonra zaten yürümüş, yürümeye devam ediyor. Alımlar böyle devam ettiği sürece Cante kısa vadede 4.75 lira bandına doğru gelir.